Sivas Madımak katliamının otuz ikinci yılı, yani otuz iki yıl geçti. Buna dair her yıl yaptığımız, düzenli bir şekilde yaptığımız basın toplantımıza geçiyorum. Yakanları da, aklayanları da, katilleri serbest bırakanları da affetmeyeceğiz. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı laik, demokratik Türkiye için iki Temmuz'da Sivas'tayız ve her yerde alanlardayız. İnsanlık tarihinin en kara, en utanç verici katliamlarından biridir iki Temmuz Sivas Madımak katliamı. Bu topraklarda direnişin simgesi, Alevi inancının hak, hakikat ve adalet yolundaki temel direklerinden biri olan Pirimiz Pir Sultan Abdal'ın anısına düzenlenen etkinliklerin dördüncüsünde semah dönen gençlerimiz, ozanlarımız, yazarlarımız, sanatçılarımız, aydınlarımız, bu halkın vicdanı ve geleceği olan otuz üç canımız iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Cuma günü Madımak Oteli'nde yakılarak katledildi. Katillerin sloganlar eşliğinde yaklaştığı, güvenlik güçlerinin seyirci kaldığı, dönemin siyasi iktidarının sessizliğiyle gölgelenmiş bu katliam sadece Türkiye'nin değil, insanlık tarihinin kara lekesi. Bu coğrafyada farklı olana, farklı inanca, farklı düşünceye, aydınlığa ve insanlığa karşı işlenmiş bir insanlık suçudur. Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, katilleri de, bu katliamı planlayanları da, aklayanları da tanıyoruz. Zihniyetlerini biliyoruz. Ülkemizin ve hatta dünyanın geleceğini karartmak isteyen bu zihniyet ile mücadelemiz yeni değildir. Tarihimiz bu anlayış ile mücadele tarihidir. Tarihin hiçbir döneminde karanlığa teslim olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Yüzleşme ve hesaplaşma olmadan bu topraklara barış da, demokrasi de, özgürlük de gelmeyecektir.
iki Temmuz'un hesabı sorulana kadar Sivas için adalet, herkes için adalet mücadelemizi büyüterek devam ettireceğiz. Bugün yapılan şeyin adı açıkça şeriatçı ve faşist bir kuşatmadır. Ve biz bu kuşatmaya karşı direnen halkların, inançların, kadınların, gençlerin yanında hakkın ve halkın yolundayız. Sivas'ta yakılan ateşle simgeleşen bu katliamla yüzleşmeyen hiçbir iktidar barış ve eşit yurttaşlık iddiasında bulunamaz. Dersim, Çorum, Maraş, Gazi, Gezi, Suruç, Roboski, Ankara Gar ve daha birçok katliam gibi yaşanmış ve yaşanmakta olan her bir katliam ülkemizin kara günleridir. Katliamlar Alevilerin ve Türkiye halklarının kaderi değildir ve olmayacaktır da. Pirlerimizin, yol önderlerimizin tarih boyunca sürdürdüğü hak ve hakikat mücadelesini büyüterek devam ettirecek ve sonunda kaybeden karanlık olacaktır. Bu ülke ve bütün halklar özgürleşecek, eşit yurttaşlığa dayalı laik ve demokratik cumhuriyet mutlaka inşa edilecektir. Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, yoldaşlar, yolu Hacı Bektaş'tan, yolu Dersim'den, yolu Madımak'tan geçmeyen hiçbir barış Aleviler için tam anlamıyla onurlu bir barış anlamına gelmeyecektir. Hiçbir halk açısından da bu böyle olmayacaktır. Çünkü yolu buralardan geçmeyen barışın kendisi zaten adaletsizdir. Başta Kürt sorunu ve Alevi sorunu olmak üzere hiçbir sorun yüzleşme olmadan çözülemez. Aleviler her daim barıştan yanadır. Ancak yüzleşme ve hesaplaşma olmadan yapılacak her tür tırnak içinde barış daha baştan çözülmeye mahkumdur. Bunun öncelerinde de örnekleri mevcuttur. Bugün bir yandan da yeni anayasa tartışmaları sürdürülüyor ve yürütülüyor. Ama bu masalarda yine Aleviler yok, emekçiler yok, kadınlar yok, Kürtler yok. Biz olmadan yazılan bir toplumsal sözleşme ne eşit olabilir, ne özgür, ne de kardeşçe. Aleviler yalnızca bu ülkenin vicdanı değil, aynı zamanda kurucu iradesidir. Bu nedenle yeni anayasada Aleviler söz sahibi olmalıdır. Yalnızca konu değil, özne ve kurucu irade olarak kabul edilmelidir diyoruz. otuz iki yıl önce Sivas'ta yakılan ateş bugün hala kalbimizde yanıyor.
Ama o küllerin içinden yeniden birlik, direniş ve umut yeşeriyor sevgili dostlar. Mücadelemiz yalnızca geçmişin hesabı değil, geleceğin de savunusudur aynı zamanda. Ve biz buradan sesleniyoruz. iki Temmuz'da bir kez daha Sivas'tayız. Aynı gün Ankara'da miting alanındayız. iki Temmuz öncesi ve sonrası hemen her yerde alanlardayız. otuz üç canımızı anmak için alanlardayız. Faşist ve gerici kuşatmaya karşı eşit yurttaşlık, laiklik, özgürlük ve demokrasi için alanlardayız. Karanlığa karşı aydınlık için alanlardayız. Pir Sultan Abdal'ın yolu yolumuzdur. Mücadele mirasını sahiplenmeye devam edeceğiz. Er ya da geç ama mutlaka katliamların hesabını soracağız. Er ya da geç ama mutlaka biz kazanacağız. İnsanlık kazanacak. Karanlık yenilecek, aydınlık kazanacak. Emperyalizm yenilecek, mazlum halkların birleşik mücadelesi kazanacak. Savaş ve savaş baronları kaybedecek, barış ve bunun için mücadele eden canlar kazanacak. Değerli canlar, emekten, laiklikten, eşitlikten yana olan, özgür ve kardeşçe yaşayacağımız aydınlık Türkiye diyen, halkına ses, karanlığa ışık olan tüm dostlarımızı iki Temmuz'da Sivas'a ve bulundukları her yerde alanlara çağırıyoruz.
otuz iki yılın Türkiye bu toprakların en karanlık günlerinden biri olan Sivas'ın otuz üzerine otuz iki yıl geçmesine rağmen sağlanmayan adaleti hep birlikte birlikte mücadele ederek sağlayabileceğimizin mümkün olacağını hepimizin bilmesi lazım.
E, sanıklar o bir avuç yakalanabilmiş olan, yakalanabilmiş ve cezaevinde bırakılmış olan, bırakılabilmiş olan bir avuç sanık da Şubat ayı itibarıyla tahliye edildiler. Üstelik de bu tahliye Anayasa Mahkemesi'nin bir kararına dayalı olarak yapıldı. Şurada, şurada ve şurada insanlığın değerini, insan olmanın değerini, insanlığın kardeşliğinin, insanların eşitliğinin savunusunu yapan bütün canlara teşekkür etmek istiyorum. Ve yaşı çok ilerlemiş bir avukat arkadaşınız olarak şunu söylemek isterim. Yol uzun. O yolda mücadele etmeye devam edecekler. Bizden sonrakiler de mutlaka.
Dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Sivas'ta yitirdiğimiz bütün pir sultanları, çağdaş pir sultanları saygıyla anıyorum.
Elbette yol uzun, Şenol Hanım'ın söylediği gibi yol çetin, büyük nefes gerektiriyor, derin soluk gerektiriyor. Yaşanan sürecin hepimiz hep birlikte otuz iki yıldır tanığıyız. Babam iki ay önce Hakk'a yürüdü. Hesaplaşamadık Sivas'la. Sivas'ın hesabını soramadık. Pek çok aileyi kaybettik. Babayı, anneyi, yakını kaybettik. Elbette ben biliyorum, biz olmasak da bu mücadele bir insanlık mücadelesi, bizden sonra da bu mücadeleyi yüreğinde hissedenler hesap sorulana kadar devam edecekler.